Peki şimdi burada e, bir diğer mesele. Asıl günün ana manşetini konuşmak lazım. E, Bahçeli bugün açıklama yaptı değerli izleyenler. E, ve formül sundu. Bakın formül sundu. Zam yapın da böyle yapın zammı. Zammı bu şekilde yapın diye bir formül sundu. E, bu ilginçti. E, bu şekilde yapın, yani bu anlamda yapın falan. Çünkü niye ilginç? Şu sıra Çalışma Bakanlığı, işte Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konuyla ilgili çalışıyor. Doğru mu? Ama e, burada yine yedi bin beş yüz lira altında alanlara yönelik de bir söylemi oldu. Bugün sosyal medyada çok da göremediğim o e, kısa emeklilerle ilgili kısmı şöyle bir yayınlayayım. bir buçuk iki dakikalı, iki dakikaya yakın bir görüntü. Bakalım Bahçeli bugün ne konuşmuş emeklilerle ilgili, üzerine de yorumumuzu yaparız.
Tüm gücüyle yanlarındadır. İkinci gündem konumuz, sosyal ve ekonomik reformlarla toplumsal refah ve rahatlamayı daha da güçlendirmek, daha da genişletmek ve nihayet her kesime yaymaktır. Enflasyonla mücadelede başarılı sonuçlar alınmaktadır. Herkesin ortak şikayeti olan hayat pahalılığı günden güne tesirini kaybedecektir. Sayıları on altı milyonu bulan emeklilerimizin insanca ve huzur içinde yaşayacakları bir ücret düzeyine kavuşmalarından başka seçenek ise kalmamıştır. Emekli maaşlarındaki muhtemel iyileştirmeler, enflasyon üzerinde zam verilmesi, hatta zammın kök ücrete yansıtılması samimi dileğimiz ve beklentimizdir. Ayrıca küçük ölçekli iş yapan esnaflarımızla çiftçilerimizin prim yükünün hafifletilmesi, ev hanımlarına sigorta desteği sağlanması hususunda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Bu çerçevede küçük esnafın emeklilik gün sayısı aşağı çekilmeli ve yedi bin iki yüze indirilmelidir. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü şerefine memurlarımızdan işçilerimize, emeklilerimizden esnaflarımıza, çiftçilerimizden dar ve orta gelirli insanlarımıza varıncaya kadar sosyal ve ekonomik yönden hepsinin yüzünü güldürmek boynumuzun borcudur.
Şimdi burada iki nokta var. Ee, bir tanesi şu. Bahçeli diyor ki açıktan enflasyon rakamı kardeşim yüzde otuz beş mi çıkacak, yüzde kırk mı olacak? Bunun üzerinde bir şey verin. Biz bunu bekliyoruz diyor. E, ikinci kritik noktaysa e, diyor ki bu zamlar kök maaşa yapılmalı. Şimdi kök maaş meselesi kimde? yedi bin beş yüz lira üzerinde alanlarda değil kök maaş. Kök maaş alanlar sadece yedi bin beş yüz lira alanlarda geçerli bir mesele. Yani vatandaşın maaşı aslında yedi bin beş yüz lira değil. Aslında maaşı beş bin lira, dört bin lira. Burada o dört bin beş bin liralık meseleye kök maaş deniliyor. Ee, ve Bu zam diyor kök ücrete de yansıtılmalı diyor. Yani e, siz bir zam yapacaksanız benim anladığım kadarıyla bu zammı kök maaş e, üzerine yansıtın ama onu da ön, göz önünde bulundurarak yapın. Çünkü diğer türlü zaten kök maaşa yansıtılıyor enflasyon oranı. Anladığım kadarıyla o kök maaşı ortadan kaldırın. Bir emekli maaşı skalası, yani bu yedi bin beş yüz liraysa yedi bin beş yüz liraya yapın bu zammı, onun üzerinden gidin demeye çalışıyor. Ha bu karşılık bulur, bulmaz, ne olur? Bunları izleyip görmek lazım ama şunu unutmamak gerekiyor. Bu sekiz bin lira seyyanen mesele çıkışında da oldukça etki oluşturmuş ve e, yaklaşık yani birkaç haftada tartışmıştık bunun üzerine. Şimdi burada e, formülü söylemesi de Bahçeli'nin bu şekilde yapın, şu şekilde yapın gibi bir formül ortaya atması da gerçekten işin e, bir başka tarafı, bir başka kanadı. E, ve burada dediği ki, dediği konulardan birisi on altı milyonu bulan emeklilerimizin insanca ve huzur içinde yaşayacakları bir ücret düzeylerine kavuşan, kavuşmalarından başka seçenek kalmamıştır dedi. Yani bu işin artık tamamen çözülüp halledilmesi lazım ifadesini kullanıp söyledi. Bahçeli'nin açıklamaları bu. Formül de bu. Yani o kök maaş meselesinde e, bir yansıtma, zam kök ücrete yansıtılmalı ifadesinin e, çıkışı önemliydi. Şimdi bu daha önce haberini de paylaşmıştık sizlerle. Ee, Ankara'ya yürümek isteyen emekliler, e, Emekliler Derneği, E Y T ve Emekliler Derneği daha önce Ankara'ya yürümek istemişlerdi. Gebze'den, Kocaeli Gebze'den. Valilikten izin çıkmamıştı. E, sonrasında da onlar dedi ki biz bir sürü imza topladık. Bizim yürüyüşümüze izin çıkmadı. O zaman kardeşim biz de kalkar gideriz meclise. Mecliste bu imzaları e, işte e, götürürüz diyerek C H P grup toplantısına katıldılar. E, orada da işte grup toplantısından bir kare. Yani birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu konuyla ilgili ses çıkarmaya çalışıyor. Ama yeterince oluşuyor mu? E, hani ben kendi gözlemimi ifade etmiş olayım. E, tam olarak değil gibi görünüyor. Yani tam olarak bu oluşmuyor gibi görünüyor. Evet, çok ciddi bir mücadele var. E, topyekün bu E Y T sürecindeki o mücadele yok. Yani doğruyu söylemek gerekirse bir kesim uğraşıyor, bir kesim emekli uğraşıyor, çabalıyor, didiniyor bir şeyler olsun diye. Ama büyük bir çoğunlukta da çok fazla bir şey yok. Hani denk gelirse şikayetini beyan ediyor. Bununla ilgili farklı bir e, sürece giren olmadığı için de bu kamuoyu oluşur mu oluşmaz mı e, görmek lazım, anlamak lazım. Ama Bahçeli'nin bu çıkışı önemli. En azından e, o çevrelerdeki, e, M H P kanadındaki çevrelerdeki ya da iktidara yakın emeklilerdeki sesin çıkması adına bakın işte e, ortağınız da bunu söylüyor üzerine bir etki oluşturur oluşturmaz görmek lazım. Peki değerli izleyenler, son kısımda size sorduğumuz e, şey şuydu, soru şuydu. Sizce e, bu enflasyon oranındaki e, mesele Den hangisine inanıyorsanız, sizce hangisi doğrudur diye e, bir yerde Mak Haber'de açtığımız ankette üç yüz on iki kişi oy kullanmış ve o anketin sonucu e, şöyle sonuçlanmış. Bakalım ne cevap vermişsiniz? E, Eylül ayı enflasyon verisini sizce hangi veri doğru diye hiçbiri diyenler yüzde kırk sekiz, ENAG diyenler yüzde kırk altı, TÜİK diyenler yüzde dört. TÜİK'in rakamına bakar mısınız? yüzde dört çıkmış yani. Diğer kanaldaki ankete bakalım. Ya yüzde dört yani bakın. TÜİK'in açıkladığı rakama şu an burada <laughs> şu üç yüz kişi arasında yüzde dört e, inanıyor TÜİK'in açıkladığı rakama. Diğer taraftaki anketi e, bir sonuçlandırmak istiyorum. Orada da iki yüz kırk kişi e, katılmış. <laughs> Orada da TÜİK yüzde dokuz çıkmış. yüzde ona e, hani ortalamasını alalım. yüzde on diyelim. E, bakınız hiç e, ENAG diyenler burada yüzde kırk dokuz, hiçbiri diyenler yüzde kırk bir, TÜİK diyenler yüzde dokuz şeklinde e, anketi cevaplandırmışlar değerli izleyenler. Yani şöyle düşünün. üç yüz kişi ankete katılmış, ortalama hesap yapıyorum. yüzde onu TÜİK demiş. üç yüz kişinin arasından sadece otuz kişi, sadece otuz kişi TÜİK'in doğru veri açıkladığını cevaplamış. Geriye kalan iki yüz yetmiş kişi yok kardeşim bu veri doğru değil cevabını vermiş. Bu zaten e, eğer bir yetkili falan izliyorsa bu ankete bir baksın. Bu ciddi bir referans. Yani bir kurumun ne noktaya geldiğiyle ilgili. Yani vatandaşların burada, izleyicilerin burada cevap verdiği sonuca e, baktığınızda oran çok düşük. Yani buradaki oran çok düşük. E, bu da tabloyu gösteriyor zaten. Geçenlerde Emekliler Derneği Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Şimdi insanlar niye bu kadar tepkili TÜİK'e? Çünkü şu, iki bin on üç yapılan, onun kendi yaptığı hesapta iki bin on üç yılında açlık sınırının e, en düşük emekli maaşı, yani bugünkü yedi bin beş yüz liralık maaş açlık sınırının bir nokta kırk yedi, yüzde bir nokta kırk yedi üzerindeymiş. Yani açlık sınırının üstünde bir para alıyormuşsunuz en düşük emekli maaşı olarak. Bugün, bugün açlık sınırının tam yüzde kırk üç altında zam, e, para alıyorsunuz. Yani yüzde kırk üç oranında o rakam erimiş vaziyette. Açlık sınırı on üç bin liranın üzerinde. Emekliler Derneği e, Başkanı da diyor ki bu on üç bin beş yüz lira olmalıdır. Zaten bu kıyasla meseleyi anlayabilirsiniz. Yani arada nasıl bir erim olduğunu da e, görebilirsiniz. E, peki.